Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlerle günün sorusunda parabol konusuyla ilgili daha önceki yıllarda Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir sorunun aynısının tıpkısının benzer birazcık değişik muhteşem bir soruyla birlikteyiz. Sorumuzu okuyalım. sıfır küçüktür x bir, o da küçüktür x iki olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde fx eşittir x eksi x bir çarpı x eksi x iki biçiminde tanımlanan bir f fonksiyonunun belirttiği parabol dik koordinat düzleminde eksenleri şekildeki gibi farklı A ve B noktalarında kesmektedir. Bu kısımda ikinci dereceden bir denklemden bahsediyor. Denklem verilmiş. İkinci dereceden denklemlerin grafiği paraboldü. Bu parabolün, bu denklemin grafiği aşağıda verilmiş. A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit olup x eşittir üç bölü beş iken bu parabol en küçük değerini almaktadır. Buna göre x iki bölü x bir oranı kaçtır? Şimdi yukarıda verilen denklemden aşağıdaki grafikle ilgili verileri yerleştirelim. Bu denkleme baktığımızda bu çarpanları sıfıra eşitlersem buradan x eşittir x bir gelir. Buradan x eşittir x iki gelir. Bunlar denklemin kökleridir. Yani grafiğin x ekseni kestiği noktalardır. Burası x bir, burası x iki olsun. Fonksiyonda x yerine sıfır yazdığımızda, fonksiyonda x yerine sıfır yazarsak, x yerine sıfır yazarsam sıfır, sıfır. Burası eksi x bir, burası eksi x iki. Yani x bir çarpı x iki. X'e sıfır yazdığımda çıkan sonuç parabolün y ekseni kestiği noktadır. Yani şurası f sıfırdır. F sıfır. Burası x bir çarpı x ikidir. Şimdi devam edelim. A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit olup A noktasının apsisine x bir dedik. Orijine uzaklığı ne kadar? x bir. B noktasına x bir çarpı x iki dedik. Orijine uzaklığı x bir çarpı x iki. Bu cümleden şunu anlıyorum. x bir çarpı x iki eşittir x bire. Buradan x birler sadeleşir. x iki eşittir bir gelir. x ikiyi buldum. Köklerden bir tanesi birmiş. Devam edelim. X eşittir üç bölü beş iken bu parabol en küçük değerini almaktadır. Bir parabol en küçük değerini nerede alır? Tepe noktasının tepe noktasının apsisinde apsisinde alır. Nedir bu tepe noktasının apsisi? X eşittir R diyorum. Yani R şurası. Bir parabolün tepe noktasının apsisi parabolün x ekseni kestiği noktaların tam ortasıdır. Şurası R ise R eşittir x bir artı x iki bölü ikidir. Tam ortasıdır. Yani şuradaki x eşittir üç bölü beşin R olduğunu görüyoruz. R'miz üç bölü beş. Burada yerine yazacak olursam üç bölü beş eşittir x bir artı x ikiyi bir bulmuştum. Bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapar isek beş tane x bir artı beş eşittir altı. Buradan beş tane x bir eşittir bir. x bir eşittir bir bölü beş çıkar. x biri bir bölü beş buldum. Soru benden x iki bölü x biri istiyor. bir bulmuştum x iki. x biri bir bölü beş bulmuştum. Bu işlemi yaptığımda cevabımın beş olduğunu görüyorum. O halde cevap D şıkkı.